Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersimizde e, kimyasal değişimler, kimyasal tepkimelerin denklemlerini incelemiş olacağız. Şimdi e, kimyasal değişimlerin sembol ve formüllerle gösterilmesine biz ne diyoruz? Kimyasal denklem diyoruz hocam. Ve tepkimeye giren maddelere reaktifler, tepkime sonunda oluşan maddelere de biz ne diyoruz? Ürün olarak ifade etmiş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın burada bir tepkime var. C iki H altı O iki ile yakılmış. Burada C iki H altı ve O ikiye ne diyoruz biz? Girenler, yani reaktifler diyoruz. Oluşan maddelere de karbondioksit ve suya da ürünler olarak ifade etmiş oluyoruz. Demek ki bir tepkimede reaktifler ve ürünler olmak üzere iki tür maddemiz bulunmaktadır diyoruz. Şimdi tepkimede tüm maddeler aynı fiziksel halde ise biz bu tepkimelere homojen tepkimeler diyoruz hocam. İşte karbon monoksit gaz, oksijen gaz, karbondioksit gaz, bu bir homojen tepkimedir. Tepkimede farklı fiziksel hallerde maddeler var ise bu tür tepkimelere de biz heterojen tepkimeler diyoruz. Bakın alttaki tepkime kalsiyum karbonat katı, kalsiyum oksit katı ve karbondioksit gaz. Bu da nedir? Hepsi aynı fiziksel halde olmadığı için bu tepkimeye de biz ne diyoruz? Heterojen bir tepkime olarak ifade etmiş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi bir kimyasal tepkimede değişmeyen özellikler neler? Hocam bir diyoruz, bir kimyasal tepkimede toplam kütle ne olur? Korunur diyoruz. İki, atom cinsi ve sayısı değişmeyen özelliklerimizden. Hocam çekirdek yapısı yine değişmeyen özelliklerimizden. Bir kimyasal tepkimede değişen elektronlardır alınıp verilen. E, dolayısıyla çekirdek yapısı yani proton ve nötronlarda bir değişiklik olmaz diyoruz arkadaşlar. Şimdi toplam proton, nötron, elektron sayısı, bunlarda da yine bir değişiklik olmaz. Toplam yükte korunan özelliklerdendir şeklinde söylüyoruz arkadaşlar. Şimdi peki kimyasal tepkimelerde değişebilen özellikler neler? Hocam mol sayısı, buna bağlı olarak molekül sayısı, eğer gaz fazında madde varsa basınç hacim ve sıcaklık değişen özelliklerimizden ve bir tepkimede atomların elektron sayısı da değişebilen özellikler arasında sayılmaktadır şeklinde söylüyoruz arkadaşlar. Demek bunlar değişebilen diyor bakın. Her zaman değişen özellikler değil. Ee, bazı tepkimelerde değişirken bazı tepkimelerde değişmemektedir şeklinde söylüyoruz arkadaşlar. Şimdi kimyasal tepkimelerde daima değişen özellikler. Hocam bir yerde kimyasal tepkime varsa burada kimyasal ve fiziksel özellikler daima ne olur diyoruz? Değişir şeklinde ifade ediyoruz arkadaşlar.
Evet, şimdi kimyasal tepkimelerin denkleştirilmesine bakalım. Şimdi hocam tepkimeleri nasıl denkleştireceğiz? Diyoruz ki bakın genellikle atom sayısı fazla olan maddelerin katsayısını biz ne alıyoruz? bir alıyoruz. Ve bileşiklerin başına kesirli sayı yazamıyoruz. Mesela suyun başına veya N H üçün başına veya herhangi bir hidrokarbonun başına rasyonel sayı veya kesirli sayı yazamayız arkadaşlar. Ancak moleküler elementlerin başına N iki, C L iki, O iki gibi maddelerin başına ne yapabiliriz? Uygun rasyonel sayılar, kesirli sayılar yazılabilir diyoruz arkadaşlar. Hidrojen ve oksijenin denkleştirilmesini ise en sona bırakıyoruz. Hidrojeni denkleştirdiğimizde oksijenler, oksijeni denkleştirdiğimizde hidrojenler denktir diyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın bu tepkimeyi alüminyum hidroksit artı H C L tepkimesini en küçük tam sayılarla denkleştirelim. Hocam en kalabalık olan bakın alüminyum hidroksit, bunun başına bir yazdık. Evet, buradan başlayarak denkleştiriyoruz. <coughs> Burada alüminyum bir tane var. O zaman buraya da bir yazıyoruz hocam. Şimdi e, neyi denkleştirelim? Kloru. Burada klor kaç tane oldu? üç tane. O zaman buraya da ne yazmalıyım? üç tane olmasını üç yazmalıyım. Bakın hidrojenler belli oldu. üç hidrojen burada var. üç de burada var. altı yaptı. O zaman buraya ne yazmalıyım ben? iki var. O zaman buraya üç yazarsam bakın denklem denkleştirilmiş oldu. En küçük tam sayılarla diyor. Bulduğum sayılar benim bir, üç, bir, üç tam sayı olarak ifade etmiş oluyoruz. Ve suyun katsayısı da kaç oluyor hocam? Suyun katsayısını da üç olarak bulmuş oluyoruz. Evet, şimdi bir başka tepkime. Burada da yukarıda denkleştirilmiş olarak verilen tepkimede X maddesinin formülünü bulunuz diyor hocam. Tepkime denkleştirilmiş. O zaman burada sayacağız. üç tane bakır var. Burada üç tane bakır var. Burada sekiz tane hidrojen var. Bakıyoruz. Evet, hidrojenlerde dört çarpı iki sekiz. Evet, azot burada kaç tane var? sekiz tane var. Burada iki çarpı üç altı tane var. Başka azot var mı? Yok. Demek ki sekiz olması için burada bir tane azot olması gerekiyor. Şimdi oksijene bakalım. sekiz üç yirmi dört. Hocam altı tane burada var. altı kere üç on sekiz. dört de burada var. yirmi iki. Karşı tarafta yirmi dört tane vardı. Demek ki iki tane de burada olması gerekiyor. Demek ki X olarak ifade ettiğimiz maddemiz bizim neymiş hocam? N O ile ifade ettiğimiz madde olarak karşımıza geliyor arkadaşlar. Evet, bir diğer madde X'in formülünü bulunuz diyor. Yine denkleştirilmiş bir tepkime. Hocam dört tane karbon varsa demek ki bu X'in yapısında da dört tane karbon olacak. sekiz tane hidrojen var. Burada var mı hidrojen? Yok. Demek burada sekiz tane hidrojen olacak. Başka hocam e, burada dört kere iki sekiz tane oksijen var. dört de burada var. on iki tane. Burada kaç tane var? iki kere beş on. Demek ki burada iki tane de hocam ne olacak? O iki olacak diyoruz. Demek ki bileşiğin formülü C dört H sekiz O iki olarak ifade ettiğimiz maddemiz olacak arkadaşlar. Evet, bir diğer maddemizde X'in formülünü bulunuz diyor. Şimdi bu denkleştirilmiş bir tepkime bakın. X'in formülünü nasıl bulacağız? Hocam e, bakıyorum iki tane M N var. M N'ler burada da iki tane var. Evet, burada e, üç tane azot var. Bu tarafta azot var mı? Yok. Demek ki burada bir tane azot olacak. Başında üçü de var zaten. Oksijenleri sayalım hocam. Bir tane oksijen burada var. sekiz burada var. Ne yaptı hocam? dokuz oksijen. altı da burada var. on beş tane yaptı. dört burada var. iki de burada var. altı yaptı. on beş yapması için buraya ne kaldı? E, dokuz kaldı. O zaman demek ki buraya ne yazıyorum? O üç yazıyorum. Şimdi bakın eşitlendi mi hocam? iki kere dört sekiz. altı da burada var on dört. Bir oksijen de burada var on beş. iki kere iki dört. iki de burada var altı. üç kere üç dokuz da burada var. Ne yaptı hocam? on beş yaptı. Tamam. Denklemi denkleştirdik. Ama yük denkliğine bakmamız gerekiyor. Bakın ürünlerin yüküyle girenlerin yükü birbirine eşit olması gerekiyor hocam. Burada iki, eksi iki buradan var. Buranın yükü sıfır hocam. Buradan eksi iki geliyor. Nasıl buluyoruz yükü hocam? Katsayı ile üstteki yükü çarpıyorum. iki çarpı eksi bir eksi iki oldu. üç çarpı eksi bir burası da eksi üç oldu. Bakın buranın toplam yükü hocam kaç oldu? Eksi beş oldu. Şimdi karşı tarafa bakalım. Karşı tarafta tabii e, şurada bir eksi var, aşağıya kaymış. Eksi iki buradan geliyor. Eksi iki O H'tan geliyor bakın. Eksi iki. Buranın yükü sıfır. Eksi beş olması için hocam buradan da ne gelmeli? Eksi üç gelmeli. üç katsayısı zaten başında var. Demek ki bunun başındaki katsayı neymiş? Eksi birmiş. Demek ki X maddesi hocam neymiş bizim? Nitrat kökümüzmüş. Evet. Şimdi denklem katsayılarının yorumuna bakalım hocam. Şimdi denklem katsayılarını nasıl yorumluyoruz? Hocam tanecik sayıları arasında orantı kurabiliyoruz. Birinci olarak. İkinci olarak mol sayıları arasında bir ilişki kurabiliyoruz. Üç hocam maddeler gaz halinde ise hacimler ya da basınçlar arasında orantı kurabiliyoruz. Şimdi bakın N H üçün oluşum tepkimesi N iki artı üç H ikiden iki tane N H üç. Hocam bir mol bir tane N iki ile üç tane H iki tepkimeye girerse iki tane N H üç oluşur diyoruz. Burada da bakın tanecik olarak ifade ettiğimde altı sıfır iki on üzeri yirmi üç tane N iki molekülüyle üç çarpı altı sıfır iki on üzeri yirmi üç tane H iki molekülü tepkimeye girip iki çarpı altı sıfır iki on üzeri yirmi üç tane N H üç molekülü oluşur diyoruz hocam. Mol sayılar arasında bakın katsayılarla orantılı olarak değer verebiliyorum. Bundan bir mol, bundan üç mol, bundan iki mol diyorum. Katsayılarıyla orantılı olarak ifade ediyorum hocam.
Başka bakın gaz olduğu için hepsi bundan bir hacim, bundan üç hacim, bundan da ne diyorum hocam? iki hacim tepkimeye girmiştir diyoruz. Yine gaz olduğu için litre verebilirim bakın. N ikiden yirmi iki nokta dört litre, H ikiden üç çarpı yirmi iki nokta dört litre, N H üçten iki çarpı yirmi iki nokta dört litre tepkimeye girer şeklinde ifade ediyoruz. Ve atom sayısı olarak da ifade edebilirim. Bakın burada kaç tane azot var hocam? iki tane. Burada hidrojen kaç tane? altı tane. Burada N H üç e, molekülündeki toplam atomlar iki mol azot, altı mol hidrojen tepkimeye girmiştir şeklinde ne yapabiliriz? Katsayıları yorumlayabiliriz arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken katsayılarla kütle arasında orantı kuramıyoruz. Katsayılarla tanecik arasında orantı kurabiliyorum. Mol arasında eğer gaz fazında maddemiz varsa bunları da hacim şeklinde orantı kurabiliyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi geldik tepkime türlerine arkadaşlar. Bizim kaç tür tepkimemiz var? Hocam bir, yanma tepkimelerimiz var. Çözünme çökelme tepkimelerimiz var. Asit baz, bir de indirgenme, yükseltgenme, redoks tepkimelerimiz bulunur diyoruz arkadaşlar. Şimdi yanma tepkimeleri bir maddenin oksijenle reaksiyona girmesine biz yanma diyoruz. Ve yanma tepkimeleri genellikle nedir diyoruz? Egzotermiktir diyoruz hocam. Azot gazının yanması ise endotermik olarak ifade ediliyor. Şimdi bakın metan gazı C H dört O iki ile yakıldığında karbondioksit ve su oluşmuş, artı ısı açığa çıkmış arkadaşlar. E, azot gazını yaktığımda bakın ısı almış, yani endotermik bir olay, artı iki tane N O oluşmuş diyoruz. Ve burada bilmemiz gereken hocam tüm yanma tepkimeleri redoks tepkimesi olarak da ifade edilir diyoruz arkadaşlar. Evet bakın organik maddelerin yanması. Öncelikli olarak organik maddeyi tanımlayalım arkadaşlar. Organik maddeler oksijenle reaksiyona girdiğinde genellikle karbondioksit ve su oluştururlar. Ve organik madde dediğimizde yapısında karbon hidrojenden oluşan bakın C H dört gibi maddeler ya da yapısında karbon hidrojen oksijenden oluşan metil alkol gibi bileşikler tepkimeye girdiğinde karbondioksit ve su oluşturur şeklinde söylüyoruz arkadaşlar. Ve burada bakın e, demek ki organik maddeler yandığında benim için C H'tan oluşmuş olması ya da karbon hidrojen oksijenden oluşmuş olması önemli değil. Ne oluşuyor hocam? Karbondioksit ve su oluşur diyoruz arkadaşlar. Şimdi burada karbon monoksit, diazot monoksit ve S O iki gibi maddeler de yandığında oksijence zengin hale geliyorlar hocam. Bakın karbon monoksit yaktığımız zaman karbondioksite dönüşüyor.
Diazot monoksit yandığında N iki O üçe dönüşüyor ve S O iki yandığında da bakın S O üçe dönüşmüş oluyor diyoruz arkadaşlar. Ve tüm yanma tepkimeleri redokstur. Bunu unutmuyoruz. Ne demektir redoks? Yükseltgenme, indirgenme tepkimesi olarak ifade edilirler arkadaşlar. Evet. Şimdi burada önemli bir notumuz var. Peki her oksit yanar mı? Hayır hocam. Bakın karbondioksit, S O iki ve N iki O beş gibi bileşikler yanıcı değildir. Peki neden? Çünkü yapılarındaki karbon, kükürt, azot atomları bileşiklerinde alabilecekleri en yüksek değerli almışlar ve tekrardan yanarak yükseltgenme tepkimesi vermezler diyoruz hocam. Ve dolayısıyla yükseltgenmezler. Neden yükseltgenmiyorlar hocam? Bakın karbon, oksijen eksi iki, karbon burada artı dört değerli kalıyor. Karbon dört A grubundaydı ve en yüksek hangi değerli alabilir? Artı dört. Dolayısıyla artı dörtten daha yukarıya gidemeyeceği için yanma tepkimesi vermez diyoruz hocam. Mesela S O üç. Oksijen eksi iki dediğimde S artı altı değerli kalıyor. Yine ne olmaz? S'de S O üçte yanmaz. Çünkü en yüksek değerliğini almış diyoruz hocam. Diazot pentokside bakalım. Diazot pentoksitte hocam oksijen eksi iki, azot artı beş diyoruz hocam. Burada da bakın yine azot beş A grubundadır. En yüksek artı beş değerliğini aldı ve bu bileşik yanmaz şeklinde ifade ediyoruz. Peki bir maddenin yangın söndürücü olması için ne olması gerekiyor? bir. Oksijenle yanma tepkimesi vermemeli. iki. Havadan ağır olmalı hocam. Oksijenle yanmayacak, havadan ağır olacak ve oksijenle yanan kısmın neyini kesecek hocam? İrtibatını kesecek ve böylelikle yangını söndürmüş olacağız diyoruz arkadaşlar. Evet, geldik çözünme çökelme tepkimelerine, yanma tepkimelerini gördük. Çözünme çökelme tepkimeleri de bir maddenin diğer madde içerisinde homojen olarak dağılmasına ben çözünme diyorum arkadaşlar. Çözünme olayı iki şekilde olur. Moleküler çözünme ve iyonik çözünme olarak ifade ediyoruz. Şeker, etil alkol gibi maddeleri suya atarsak moleküler çözünürler. Bakın etil alkolü suya atıyorum. Artı su, etil alkol suda oldu bakın hocam. İyon oluşturamadı. İyon oluşturamadığı için nasıl çözündü diyoruz? Moleküler çözündü. Ve bundan dolayı etil alkolün sulu çözeltisi ve şekerli su elektriği iletmez. Neden iletmez hocam? Moleküler çözünüyor. İyon oluşturamadığından elektrik akımını iletmez şeklinde söylüyoruz arkadaşlar.
Şimdi iyonik maddeler suda iyonlarına ayrışarak çözünürler. Dolayısıyla bakın NaCl'yi ben suya attığımda, suya atıyorum bakın, Na iyonu artı klor iyonu oluşuyor. Ve bundan dolayı arkadaşlar NaCl elektrik akımını çok iyi iletir. Bir A'nın tuzları yüzde yüz iyonlaştıklarından elektriği çok iyi iletir diyoruz. Ama bakın gümüş iyodür veya kurşun iki klorür gibi metal tuzları suda çok az çözünür. Ve suyun dibinde ne olur hocam? Çökelek oluştururlar. Bakın bir A'nın tuzları hocam, Haydarpaşa Lisesi'nin nankör kimyacısı diye devam eden sıralamadaki sodyum tuzları, potasyum tuzları, bunlar suda çok iyi çözünürler. Nitrat varsa tuzumuz yine çok iyi çözünür. Ama geçiş metallerinin tuzları bakın. Gümüş iyodür, kurşun iki klorür. Bunlar suda az çözünür hocam. Az çözünür, e, büyük bir kısmı da ne olur? Dipte çökelek olarak kalır şeklinde söylüyoruz arkadaşlar. Evet, karşılaş, e, karıştırılan iki çözelti e, çözünmeyen bir çökelti oluşturuyorsa, evet bu olaya hocam çözünme çökelme tepkimesi diyoruz. Bakın yandaki şekilde yukarıda pipetten bir e, madde damlatılmış çözeltinin içerisinde. Burada bakın beyaz bir çökelek oluşmuş. Yani katı bir madde oluşmuş. Bu bir çözünme çökelme tepkimesi hocam. Şimdi burada da bakın potasyum iyodür, gümüş nitrat karıştırılırsa suda suda evet gümüş iyodür katısı oluştu. Artı K N O üç tuzu e, suda çözünmüş olarak bulunuyor diyoruz. İşte ben bu tür çözeltilere, bu tür karışımlara çözünme çökelme tepkimeleri diyoruz. Burada çöken maddenin tepkimesini yazarsak buna biz net iyon diyoruz. Yani burada siz gümüş, gümüş iyodürün tepkimesini yazdığınızda net iyon tepkimesini yazmış oluyorsunuz. Diğer iyonlarımız hocam seyirci iyon olarak ifade edilir diyoruz arkadaşlar. Ve burada bakın net iyon denklemi yazılmasında baryum klorür ve sodyum sülfat karıştırıldığındaki denklemdeki gibi diyor. Baryum sülfat bakın çökmüş. O zaman çöken maddenin tepkimesini yazıyorum. Bu önemli bakın net iyon. Çöken maddenin tepkimesi baryum artı iki sülfat eksi iki baryum sülfat. Çöken madde bu. Yani net iyon bu tepkimemiz. Diğerleri, diğerleri dediğim bakın kalan Na ve Cl. Bunlar da olayı seyrediyor. Seyrettiği için bunlara da seyirci iyon diyoruz hocam. Herhangi bir değişime uğramamış, katı hale gelmemiş iyonlara da seyirci iyonlar diyoruz. Yukarıda da bakın gümüş iyodürün çökmesi net iyon, K ve nitrat, potasyum ve nitrat iyonları da seyirci iyon olarak ifade ediliyor. Hocam burada dikkat ediniz, bir A'nın tuzları yani potasyum ve sodyum, bunlar yüzde yüz çözünür, çok iyi çözünür. Bir de nitrat çözünür. Geriye kalan maddelerimiz karşılıklı yer değiştirerek çökelme tepkimesi verir diyoruz arkadaşlar.
Evet, bakın çözünme çökelme tepkimelerinde e, tesir değerli iyon yüküne eşittir diyoruz. Mesela baryum sülfat bizim net iyon tepkimemizdi. Hocam burada baryum artı iki, sülfat eksi iki. Ben buna ne diyorum? Çözünme çökelme tepkimesinin net iyon tepkimesi ve tesir değerliği de nedir hocam? ikidir bakın. Şuradaki ikiyi almış oluyoruz. Yine aynı şekilde bakın çözünme çökelme tepkimelerine örnek. Hocam sarkıtlar, dikitler ve Pamukkale travertenleri çözünme çökelme tepkimesi örneklerindendir şeklinde ifade ediyoruz arkadaşlar. Evet, bir diğer tepkime çeşidimiz asit baz tepkimeleri. Hocam asit baz tepkimelerinde asitlerle bazların sulu ortamda reaksiyonuna biz nötrleşme tepkimesi diyoruz hocam. Nötrleşme tepkimeleri sonucunda tuz ve su oluşur ve nötrleşme tepkimeleri hocam nasıl tepkimelerdir? Egzotermik tepkimelerdir. Yani neticede asit baz tepkimesi neticesinde ısı açığa çıkar şeklinde söylüyoruz hocam. Bakın hidroklorik asitle sodyum hidroksit tepkimeye girdi. NaCl artı H iki O oluştu diyoruz. Ve burada H C L ile sodyum hidroksit tepkimesinin net iyonu H artı ile O H eksinin tepkimesi sonucu suyun oluşumudur. Şimdi burada dikkat edelim. Net iyon genelde çözünme çökelme tepkimelerinde yazılıyor. Ama hocam asit baz tepkimelerinde de ben net iyon tepkimesini yazabiliyorum. Yani asit, asit ve baz tepkimelerinde esas olan H artı iyonu ile O H eksi iyonunun tepkimesidir diyoruz hocam. Ve buradan ne açığa çıkıyor? Su oluşur diyoruz. Diğer iyonlar, bakın sodyum ve klor iyonlarına da ben burada seyirci iyon olarak sınıflandırmış oluyoruz arkadaşlar. Evet, diğer asit baz tepkimeleri de hocam N H üç susuz baz olarak ifade ediliyor. Yalnız asitlerle tepkimeye girdiğinde tuz oluşturuyor hocam. Su oluşmaz. Su oluşmadığı için bu asit baz tepkimesi nötrleşme tepkimesi olarak adlandırılmaz. Bakın N H üç gaz, H C L gaz, N H dört C L katı. Burada hocam ne yapmadı? Su oluşmadı. Neden oluşmadı? Çünkü N H üç zayıf bir baz ve susuz baz olduğu için su oluşmadığından dolayı bu tepkimeye ben ne diyorum hocam? Asit baz diyorum ama nötrleşme tepkimesi demiyorum. Çünkü nötrleşmede su da oluşması gerekiyor. Ortamda suyun da olması gerekir diyoruz arkadaşlar. Şimdi bir diğer asit baz tepkimemiz karbonatlı bileşiklerin, bakın sodyum karbonat, kalsiyum karbonat, Asitlerle tepkimesinden tuz, su ve karbonatlı bileşiklerden hocam ne oluşuyor? Karbondioksit gazı oluşuyor. İşte bu da asit bazların önemli tepkimelerindendir diyoruz. Ve oluşan karbondioksit nasıl bir oksit hocam? Asit oksit olarak karşımıza geliyor. Bir diğer tepkimemizde asit oksitlerin bazlarla tepkimesinden. Hocam asit oksit neydi? Ametalin oksijence zengin bileşikleri, karbondioksit. Bazla tepkimeye girdi. Sodyum karbonat artı su oluştu hocam. Bakın bu da bir asit baz tepkimesi oluyor. Yine aynı şekilde bazik oksitin asitle tepkimesi, bu da bir asit baz tepkimesidir. Bazik oksit, metal oksitler asitle tepkimeye girdi. Bakın sodyum oksit, N A C L artı su oluştu diyoruz hocam. Eğer asit oksitle bazik oksit tepkimeye girerse yalnızca ne oluşuyor? Tuz oluşuyor. Neden? Hocam asit oksit susuz asit. Bazik oksit susuz baz. Dolayısıyla ikisinde de su olmadığından dolayı karbondioksitle sodyum oksit tepkimeye girdiğinde sodyum karbonat oluşur diyoruz arkadaşlar. Ve bal arısı sokmasının amonyakla, eşek arısı sokmasının sirkeyle dinlendirilmesi, nötrleştirilmesi gerekir diyoruz. Yani bal arısı soktuğunda amonyak dökersek ağrı diner, nötrleşme tepkimesi olur. Eşek arısı soktuğunda da e, ne damlatılır hocam? Üzerine sirke damlatılırsa e, yine ne olur? Bu ağrı giderilmiş olur şeklinde söylüyoruz arkadaşlar. Yani bir nevi nötrleşme tepkimesi olur diyoruz. Evet, yükseltgenme indirgenme tepkimelerimizde bunlar da elektron alışverişi ile gerçekleşen tepkimelere yükseltgenme indirgenme tepkimeleri diyoruz hocam. İndirgenme bir elementin yükseltgenme basamağının azalması, yani elektron alması olayına diyoruz. Yükseltgenme de elementin yükseltgenme basamağının artması, yani elektron vermesi olayına diyoruz. Yükseltgenen madde, bakın önemli, indirgen özellik gösteriyor hocam. İndirgenen maddede yükseltgen özellik gösterir diyoruz arkadaşlar. Ve burada bakın magnezyum denkleme baktığımızda sıfırdan değerliklerde verilmiş hocam. Artı ikiye iki elektron vererek yükseltgenmiş hocam. Z N'ye bakıyorum. O da artı ikiden sıfıra iki elektron alarak indirgenmiş. Eğer indirgenme ve yükseltgenme tepkimeleri birlikte olursa bu tepkimelere biz redoks tepkimeleri, yani indirgenme, yükseltgenme tepkimeleri olarak sınıflandırmış oluyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi bakın bize iki tane denklem vermiş. Burada yükseltgen, indirgen maddeleri bulunuz diyor.
Değerlikleri bulalım hocam. Şuradaki karbonun değerliği hocam sıfır. Şuradaki azotun değerliği oksijene eksi iki yazdığımda hidrojene artı bir verdiğimde artı beş oluyor. Bunları değerlik bulmada görmüştük. Şuradaki karbonun değerliği artı dört oluyor. Şuradaki azotun değerliği de artı dört oluyor. Şimdi karbona bakalım hocam. Sıfırdan artı dörde gelmiş. Yani ne yapmış? Yükseltgenmiş. O zaman nasıl özellik gösteriyor? İndirgen. Evet. Şimdi azota bakalım. Azot da burada artı beşten nereye gelmiş hocam? Artı dörde. Yani ne yapmış? İndirgenmiş. O zaman ne özellik gösteriyor? Yükseltgen. Kim yükseltgen özellik gösteriyor hocam? Nitrik asit bakın nasıl özellik gösteriyor? Yükseltgen özellik gösteriyor diyoruz. Diğerlerinde değerliği bulduğumuzda kalsiyum değerliği sıfır. Buradaki kalsiyumun değerliği artı iki. Sülfat eksi iki çünkü. Buradaki gümüşün değerliği artı bir. Buradaki gümüşün değerliği sıfır hocam. Bakın karbon önce gümüşü götürelim. Gümüş artı birden sıfıra gitmiş. Yani indirgenmiş. O zaman ne özellik gösteriyor? Yükseltgen. Yükseltgen özellik gösteren gümüş artı veya gümüş sülfat da diyebiliriz. İndirgen özellik gösteren kalsiyum sıfırdan artı ikiye gitmiş hocam. Bu da yükseltgenmiş. O zaman ne özellik gösteriyor? İndirgen özellik gösterir şeklinde söylüyoruz arkadaşlar. Evet, diğer tepkimeler diyor. Hocam e, enerji değişimine göre tepkimelerimiz endotermik ve egzotermik olarak sınıflandırılıyor. Isı veren tepkimelere egzotermik tepkimeler diyoruz. Isı alan tepkimelere de endotermik tepkimeler diyoruz hocam. Yanma tepkimeleri neydi? Azotun yanması hariç egzotermikti bakın. Buradaki ikinci tepkimede de kalsiyum karbonat artı ısı almış. Bakın ısı girenlerde ise tepkime endotermik oluyor hocam. Ee, üçüncüde de bakın ısı açığa çıkmış. Egzotermik tepkime olarak ifade etmiş oluyoruz. Demek ki egzotermik ısı veren, ısı ürünlerde olacak. Endotermik ısı alan, ısı girenlerde olacak. Şimdi analiz ayrışma reaksiyonları diyoruz. Hocam bunlar da bir maddenin birden fazla maddeye ayrıştığı tepkimelere diyoruz. Bakın burada bir maddemiz var. Kalsiyum karbonat. Ne yapmış? İki tane maddeye ayrışmış hocam. Şimdi bir diğer tepkime çeşidimiz sentez. Sentezle e, analiz birbirinin tersi oluyor. Sentezle birleşme. Yani birden çok madde reaksiyona girip bir maddeyi oluşturuyorsa bu tür tepkimeleri de ben sentez tepkimeleri diyorum. İşte H iki O ikiden bakın H iki O oluşumu bir sentez tepkimesi. Aynı zamanda suyun oluşumu hocam bir yanma tepkimesi. Evet, aynı zamanda bütün yanmalar redoks tepkimesi mi? Evet hocam, tüm yanma tepkimeleri redoks tepkimesi olarak sınıflandırılır diyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, e, bugünkü dersimizde de kimyasal tepkime çeşitlerini denklem denkleştirmeyi gördük. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.